Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi sefalar getirdiniz. Sizlere yeni bir ürün tanıtımı getirdim. Yeni bir ürün inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Test yıkaması yapacağız. Yeni bir yumuşatıcı karışımı yapacağız. Anlayacağınız güzel mi güzel bir, bir video ile karşınızdayım. Evet, şimdi hemen incelemeyle bir başlayalım. Ya da çalıştırarak başlayalım. Hemen şöyle bir arkasına bir bakalım. Sonra buraya dönmeyiz. Az kirlilerde altmış mililitre, normal kirlilerde doksan mililitre, çok kirlilerde yüz yirmi demiş. Bir kapak doksan mililitre. Önerilen dozaj tablosu normal yumuşaklık sert, sertteki, sertlikteki pardon sular içindir. Sert sular için yirmi mililitre eklenmesi önerilir demiş. Evet, bin dört yüz mililitre Viking yerli üretim. Yerli ürün sevenler ekran başına. Her zaman bu kanala açtığımdan beri sizlere yerli ürünleri göstermeye gayret ediyorum. Evet, bir bakalım nasılmış. Rengi mor arkadaşlar. Malum bir markanın mor e, siyahlar için olan sıvı deterjanına benziyor. İçerisine kireç önleyicisini de eklemek istiyorum. Tamamdır. Makinemin kapağını açtım. Ve hemen şuraya yerleştirdim. Makinenin içerisinde önceden tersine çevirmiş lacivertler, koyu griler, yani siyaha yakın koyu griler ve siyahlar var. Bir tane yüzünden atıyorum. Kot pantolon var. Bir tane de siyah kumaş pantolon var. Bunları yüzünden atıyorum ki yüzü yıkansın, daha temiz olmaları açısından bilerek yüzünden atıyorum. Ama sizin pantolonlarınız e, yüzünden yıkanmasını istemiyorsanız eğer tersine çevirerek de yıkayabilirsiniz. Ama fermuarını çekmek isterseniz çekersiniz. Düğmesini de ilikleyebilirsiniz. Evet, bunları her zamanki gibi ben sentetikte yıkatmak istiyorum. Daha etkin bir yıkama olması açısından toz deterjanla yıkamış gibi bir yıkama olması açısından sentetik programı.
Bakalım bu yerli ürün siyahları güzel yıkayacak mı? Yıkamayacak mı? Güzel yıkayacağını düşünüyorum. iki saatlik bir programda yıkayacak. İlerleyen zamanda kısa programda da bir test ederim. Evet, şimdi o orada böyle yavaş yavaş yıkaya dursun. Biz geçelim üzerini incelemeye. Viking Techno Power sıvı deterjan siyahlar için. Bakın burada yeni olduğunu belirtmiş. Tüm koyu renkler TexGuard teknoloji yüzde yüze kadar renkleri korur, kötü kokuları yok eder, ipliklenmeyi önler demiş. Bunlara ben pek inanmıyorum. Bunlar reklam amaçlı satılması amacıyla bunları böyle söylüyorlar. Yok efendim rengini koruyormuş. Bunlar e, bence fasafiso. Çünkü hiç bu markayla benim bir reklam anlaşmam yok. E, sponsorluğum yok. Kendi paramla e, aldığım bir ürün. Bunu ne kadar aldınız diye bana soracak olursanız tam olarak hatırlamıyorum ama çok ucuz bir fiyata aldım. Ee, altmış beş liraya mı aldım yoksa yetmiş liraya mı aldım hatırlamıyorum. Bayağı oldu aldığım. Uzun zamandır duruyor ve daha e, ilk defa şu an test ediyorum sizlerle. Evet, şöyle bir bakalım. Viking Techno Power tam da senin için geliştirildi. Bakalım sonuca göre <laughs> benim için mi geliştirildi onu anlayacağız. Siyah sıvı çamaşır deterjanı. Eğer benim için geliştirilmediyse burası tarafsız özgün bir kanal olduğu için ve vallahi çatır çatır söylerim sonuçları. Yani <laughs> çekeceğim var Viking benden. Ama güzel yıkayacağını ben tahmin ediyorum. Pozitif düşünelim. Ee, siyah sıvı çamaşır deterjanı üstün formülü ve TexGuard teknolojisi ile giysilerinizdeki yıpranma ve ipliklenmeyi yok ederken çamaşırlarınızın renklerini yüzde yüze kadar korur. Üstelik formülündeki çinko bazlı bileşiklerle giysilerinize sinmiş kötü kokuları yok eder. Hmm. Bunlar hep böyle şey yok korur, yok böyle yapar, şöyle yapar. Aslında siyahları neyle yıkarsanız yıkayın her zaman siyahlar boyasını döker. Neden? Koyu renkli. Koyu renkli şeyler e, soğuk suyla bile yıkansa renklerini döküyor. Siyahların rengini korumak gerçekten zor. Sürekli olarak siyah sıvı deterjanlarla yıkasanız bile, en kalitelisini kullansanız bile, isim vermiyorum reklam olması açısından, iki marka bilirsiniz onları. Benim sevdiğim markalardan. Yani onlarla bile yıkasanız siyahlar soluyor. Size tavsiyem, siyah bir şey alırsanız eğer üzerinize tişört olabilir, pantolon olabilir, şort olabilir, kapri olabilir. Bunları ucuz almaya çalışın.
Çünkü boya döküyor. İlerleyen zamanlarda o ağaracak. Verdiğiniz para bu sefer yabana gidecek. Bunun rengi ağardı diyerek giymeyeceksiniz. Öyle kenarda duracak sonra. Yani ucuz, uygun fiyatlı alırsanız daha iyi olur. Tabii ki bu naçizane benim bir sizlere tavsiyem. Pahalı almak isterseniz alırsınız. Ben tabii ki de size karışamam. Benim haddime değil çünkü. Evet, bin dört yüz mililitre olduğunu söyledim. Viking Temizlik ve Kozmetik Ürün Pazarlama Sanayi Ticaret A Ş tarafından üretilmiştir. Tamam. Uyarılar demiş. Şöyle yakınlaştırayım. Sizin durdurarak da okuyabilirsiniz. yirmi üç yıkama. Kokusuna bir bakalım. Kokusu böyle hafif şampuanımsı bir kokusu var. Biraz meyvemsi bir koku. Böyle meyvemsi ve şampuanımsı. Ama o turuncu şişeli kadar güzel bir meyve koku yok. O turuncu şişeli, e, giysi şampuanını bilirsiniz. Onun gibi güzel kokmuyor. Doğruya doğru. Buna da e, kendine ait bir kokusu var. Kendine ait böyle değişik bir kokusu var. Ama böyle şampuanımsı bir koku. Hangi şampuan gibi derseniz ta, e, isim veremiyorum. Şimdi isim vermek istesem doğru da olmayabilir. Ama şampuanımsı bir koku var. Çok hafif böyle bir ferahlık da var ama meyve ve şampuan kokusu daha ön planda. Şimdi bana soracaksınız, sadece bununla yıkasak, yanında yumuşatıcı kullanmasak, yıkama parfümü kullanmasak bu sıvı deterjan bizim çamaşırlarımızı güzel kokutabilir mi? Kokutamaz. Maalesef kokutamaz. Kokusu hafif. Keskin değil, çok ağır değil. Kokutması için çok daha keskin olması gerekirdi kokusunun. Daha ağır, baskın, dominant olması gerekirdi. Ama bu e, dominant değil. No dominant. Evet, bu sıvı deterjan hakkında bahsedeceğim bilgiler bu kadar. Bakalım sonucu, sonucu hakkında ben sizlere ilerleyen, e, videolarda bilgi aktarımı yapmaya devam ederim. Şimdi geçelim Calas de Mallorca ya da Mallorca.
Calas de Mallorca. Yanlış yazmışım. Burada O olması lazım. Neyse. Orta tarafta Mallorca olacak. İki tane L yan yana gelirse İspanyolca'da e, ya Y olarak okunur ya C olarak okunur. Bazı ülkelerde J olarak da okunabiliyor. Ee, örneğin Arjantin'de de Ş, şelalenin Ş'si olarak da okunabiliyor. Farklı farklı telaffuzları var bu iki tane L harfi yan yana geldiğinde. O yüzden Serkan abi neden böyle söylüyor demeyin. Ee, doğru telaffuzu böyle Calas de Mallorca ya da Mallorca. Okey. Şimdi bu Calas de Mallorca Akdeniz'de İspanya'ya bağlı bir ada. Onu da size bilgisini verdim. İspanya için yaptığım bir yıkamada ben size bunu söyleyecektim. Daha sonradan iptal ettim bunu söylemeyi. Nasıl olsa ben böyle bir video çekeceğim. O zaman bunun bilgisini söylerim. Daha fazla videonun süresini uzatmak istemedim. Şimdi ilk kullanacağımız yumuşatıcı kır bahçesi. Biz bunu kullanmak istemiyoruz. Ne kullanabiliriz? Serkan abi lütfen bize yardım et derseniz. Daha maliyetli oluyor senin yaptığın bazı karışımlar derseniz Vernel'in Yaseminli yumuşatıcısını kullanın. Yarım paket Vernel Yaseminli yumuşatıcı Vernel Max. Eğer bunu kullanmak istemezseniz bunun içerisinde de Vernel Max'ın Yaseminli yumuşatıcısı var. Şimdi buraya Perla yumuşatıcı karışımı geliyor. Şimdi yine diyebilirsiniz bunu kullanmasak ne kullanabiliriz? Vernel'in Hindistan cevizli olan yumuşatıcısını kullanın. Bunun içerisinde de Vernel'in Hindistan cevizli olan yumuşatıcısından var. Çeyrek miktar Perla yumuşatıcı karışımı. Eğer Perla yumuşatıcı karışımınız varsa evinizde hazırladıysanız sorun yok. Bunu kullanabilirsiniz benim gibi. Ve şişenin geri kalanını Bingo ortanca ile tamamlıyoruz. Şimdi bu deniz kokusu verecek. Bu tatil kokusu, o ada çünkü tam bir tatil adası. Bu yeşil. Bir görsel aramadan şöyle bir aratırsanız eğer e, Calas de e, Mallorca'yı o görselliği göreceksiniz. Ben bu karışımı arkadaşımdan gördüm. Arkadaşım Fegermany'den gördüm. Uzun zamandır yapacağım yapacağım deyip yapmamıştım. Kısmet bugüneymiş. Not almıştım defterime yapmak için. Şimdi sırası geldi ve size göstermek istiyorum. Şimdi karıştırıyorum. Çalkalıyorum.
Böyle çalkalarken aklıma bazen bir şarkı geliyor. Aygün Kazımova'nın bir şarkısı var, Çalkala diye. Şekerini kat, tuzunu da at, sonra çalkala çalkala sevgimizi, biraz heyecan, göğe uçacağım, <laughs> nece kanatlandırdı sevgimizi diyerek böyle devam eden bir şarkısı var. O şarkı geliyor aklıma. Evet, çalkalıyorum. Biraz çalkalamak zor çünkü doldurduğum için. Biraz sonra daha kolay çalkalanacak. Evet. Şimdi hangisi daha çok kokuyor derseniz bana, kesinlikle bu daha çok kokuyordur. Muhtemelen bu savaşçı. Bunu neyle karıştırırsanız karıştırın, bunun kokusu illaki, e, hep galip gelir. Bu savaşçı. Ben buna savaşçı diyorum. Savaşçı. <laughs> Evet, bakın. E, size dediğim gibi gerçekten bunun kokusu daha baskın. Ama bir taraftan, e, Hindistan cevizinin kokusu da alınıyor. Bir taraftan bunun kokusu da, zaten bunun kokusu daha, daha çok gelecek ama yine de az miktarda olsa bunun kokusu daha çok hissediliyor. Ama karışım gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Tam ilkbahar yaz ayları için bayıldım. Gorgeous, beautiful. Thank you Ferika. Thank you. Maksimum. Şimdi daha güzel çalkalanacak. Ferika'nın karışımlarını gerçekten çok seviyorum. Kendi ürünlerle, kendi ürünlerimle, evimde bulunan ürünlerle ve bizim market raflarımızda bulunan ürünlerle bile harika karışımlar elde edebiliyorum. O yüzden Ferika'nın karışımları gerçekten çok güzel. Benim için bir tane yani. Ben çok beğeniyorum onun karışımlarını. Evet, şimdi bir aşağıya inelim bakalım ne yapıyor bu Mariana Hanım. O ne güzel köpürmüş. Bir miktar su ekleyebilirim içerisine. Süresini de artık güncellemiş. Bu süresini öyle bir güncellemiyor. Öyle süresini kısaltmıyor. Bu program biraz eski makineler gibi hangi süreye getirdiyseniz öyle yıkıyor. Ancak bir yardımcı fonksiyon seçerseniz süresinde bir oynama yapıyor.
Biraz su takviyesi. Çamaşırlara çünkü susuz eğer yıkanırsa çamaşırlar zarar görmesin. Tokaçlaması çünkü çok kuvvetli olduğu için bu programın biraz su eklemekte fayda var. Ne kadar çamaşırlar az olsa da çamaşırların yıpranma payını biraz e, düşürelim. Çok da abartmıyorum. Bilenler bilir beni. Lastiğin üzerine hafif geçecek kadar. Bakın lastiğin üzerine hafif geçti, bıraktım. Yeterli. Çok da fazla su ziyan etmeye gerek yok. Suyumuzu düzgün kullanmalıyız. Gelecek nesillere su bırakmalıyız. Deterjanın köpürmesi güzel, beğendim. Suslok da yapacaktır kesin. Susloku önlemek için hadi yıkama parfümü hazırlayalım. Calas de Mallorca, Kır bahçesi. Biraz daha yeşilliği arttıralım. Ormanlar, taze çayırlar, çimenler. Evet. Evet. Bugünkü kahramanlarımız Viking siyah sıvı ve Calas de Mallorca. İsterseniz bunların ikisini yan yana da böyle kullanabilirsiniz. Ya da benim gibi yıkama parfümü de yaparak kullanabilirsiniz. Evet, arkadaşım da bir yıkamasını böyle yapmıştı. Bu ilham alma videosu ayrı zamanda. Evet, bakın daha da köpükler artmaya başladı. Su miktarını arttırınca köpük de ona bağlı olarak arttı.
Dünkü videomda e, beyazları yıkadım. İçerisinde e, sararmış el işlemesi örtüler vardı. Bir tane beyaz çarşaf vardı. Bir tane yatak koruyucu vardı. iki üç tane beyaz atlet ve e, el havluları vardı. üç, üç tane mine ya da üç ya da dört tane olması lazım. El havlusu vardı. E, onlarda ön yıkama kullandım. Çünkü e, sararmış örtülerdi ve tamamen makinenin üzerindeki ürünlerle birlikte ön yıkamalı sentetik programında altmış derecede tamamen sizlere samimiyetle burada söylüyorum ki bembeyaz çıkmışlar. Misler gibi beyaz, e, bildiğiniz böyle süper bir şekilde beyaz çıkmışlar. Hiçbir şekilde fazla e, çamaşır suyu bile kullanmadan. Çünkü çamaşır suyu kullanamazdım onlara. Neden kullanmadın diye belki sorabilirsiniz. Kullanamazdım çünkü el işlemesi, elle işlenmiş e, örtüler vardı içerisinde. Çamaşır suyu onları mahvederdi. Belki azıcık döksem mahvetmezdi ama yine de riske girmeye gerek yok. Kullandığım ürünler zaten gayet kaliteli olduğu için ve Karlar Kraliçesi'ni de temizlemesini biliyorum. Soda, e, sodanın temizlemesi, e, Ariel sıvının, beyazlar için olan o sıvının temizlemesi zaten. Karlar Kraliçesi ile birleşince ve uzun ön yıkamalı sıcak bir yıkama döngüsü e, muhteşem bir sonuç yaratacağını zaten ben önceden biliyordum. Tam da dediğim gibi oldu. Bebeksi, mavi bir koku, muhteşem bir şekilde sonuç aldım. Eğer kirli olan beyazlarınızı öyle yıkarsanız benim gibi muhteşem bir sonuç alabilirsiniz. Evet, bir de bir şey daha böyle eklemek istiyorum. Aklıma gelmişken söylemek istiyorum videoyu kapatmadan önce. Şimdi birazdan videoyu kapatacağım. Soda ile birlikte beyazlar için olan deterjan beraber kullanıldığı zaman bir hanımefendi Instagram'da demiş ki, böyle videolar çeken, Reels videoları çeken bir hanımefendi demiş ki sodayla, çamaşır sodasıyla beyazlar için olan toz deterjan yan yana geldiği zaman neymiş efendim? Toz deterjanın, beyazlar için olan toz deterjanın etkisini düşürüyormuş, yok ediyormuş. Hayır, öyle bir şey yok. Asla kabul etmiyorum. Öyle bir şey yok. Çocukluğumdan beri çamaşır yıkayan bir insanım. Aksine daha çok e, beyazlar için olan toz deterjanın etkisini daha da çok arttırıyor. Daha da çok güçlendiriyor. E, çamaşırları, çamaşırlarda özellikle suyu da alkali düzeye getirdiği için, yumuşattığı için deterjanın daha da fazla aktifleşmesini sağlıyor.
Yumuşak bir suyun içerisinde yıkanan bir, e, sodalı suyun içerisinde yıkanan çamaşır ile sodasız, e, yıkanan beyazlar arasında mutlaka fark oluyor. O yüzden, e, bazı şeyleri, e, millet nasıl böyle uydurarak söylüyor ben bilmiyorum. Nasıl kafasından böyle uydurarak hiçbir şekilde elinde bir ispat olmadan, bir delil olmadan nasıl böyle şeyleri kendi kafalarından uydurarak bunları sanki tamamen yüzde yüz gerçek bir bilgiymiş gibi böyle insanlara aktarmaları ve o insanların da bunu, bunları böyle görerek, e, doğru bildikleri şeyden böyle bir anda vazgeçip o insanın yaptığı şeyin aynısını böyle yapmaya başlayan insanların olması gerçekten üzücü. Yanlış insanları takip ediyorlar. Yanlış insanlardan yanlış bilgiler öğreniyorlar. Yanlış uygulamalar yapıyorlar. Çeşit çeşit. Şimdi burada konuşacak olsam inanın bana kırk dakikaya çıkar video. otuz dakikaya kadar çıkar. Lafı biraz kıs kesmek istiyorum. Başka bir videolarda devam ederiz. Ee, bu konular hakkında ben biraz daha böyle devam etmek istiyorum. Şu, e, insanları yanlış bilgilendiren insanlar hakkında ve kadınlar da gerçekten böyle, e, nerede bir, e, saçma sapan, e, videolar çeken, reels videoları çeken insanlara yalan yanlış bilgiler, e, elinde böyle bir ispatı olmayan, e, böyle şeyler çeken, yayınlayan insanları böyle takip ediyorlar ve yanlış bilgiler öğreniyorlar ve bunu çevrelerine de yayıyorlar. Sonra doğru yapan insanlarla karşılaştıkları zaman bir an, bir anda böyle bir reaksiyona geçiyorlar. Aa, sen yanlış yapıyorsun, sen o doğru, öyle olmaz, şöyle olmaz diyerek bir anda reaksiyona geçiyorlar. Sonra, e, işte bizim gibi bilgili insanlar da onlara böyle cevap verince ortalık bir anda gerilmeye başlıyor. Hiç gerek yok aslında böyle şeylere ama işte böyle sosyal medyada böyle şeyler oluyor. Dediğim gibi bence düzgün, e, kanalları, düzgün Instagram'da da düzgün, e, videolar, içerikler üreten insanları takip etmekte yarar var. Takip et, etmedim zaten, takibe bile almadım o hanımefendinin, e, videolarını. Ki takip eden, e, bir takipçim de var mesela. E, bana dedi ki hep abartarak, her şeyi abartıyor o kadın Serkan dedi bana kendisi. Yani benim de o videolarını izlediğimde o hanımefendinin çok abarttığına gerçekten inandım. Çok çok abartıyor. İnanılmaz abart-, abartmış bazı şeyleri. E, giysi şampuanı hakkında, turuncu şişeli olan giysi şampuanı hakkında, e, bir şeyler böyle söylemiş, söylemiş, bilgi vermiş, vermiş, vermiş. Yok efendim siyahların rengini böyle canlandırır, siyahların rengini çok güzel canlandırdı.
E, siyahları öyle yaptı, koyuları öyle yaptı, şöyle yaptı diyerek böyle abarttıkça abartmış. Sanki bir reklam anlaşması varmış gibi, bir sponsorluğu varmış gibi, Bingo ile bir anlaşması varmış gibi böyle anlatıyor, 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 böyle ballandıra ballandıra. Ee, böyle tarafsız bakış açısıyla anlatmamış kesinlikle. Ben isterdim ki tarafsız bakış açısıyla anlatsın benim gibi. O zaman inanın ki çok böyle takdir ederdim kendisini. Aa, ne kadar güzel anlatmış falan derdim. Ama, e, böyle tarafsız, e, anlatmadığı için kendisini maalesef ki takdir etmiyorum. Keşke takdir etseydim. Aa, işte böyle yumuşatıcı bile kullanmaya gerek yok, e, demiş. E, kokusu çok ağır. İşte okulda kızımın öğretmeni sordu, arkadaşları sordu, eşimin, e, çalışma arkadaşları sormuş, e, demiş mesela. Yani Bingo giysi şampuanıyla yıkanan çamaşırlarda, e, bir insanın o kokuyu alabilmesi için, yani sert suların hakim olduğu bölgeler, benim gibi mesela sert suların hakim olduğu bölgelerde sadece Bingo giysi şampuanıyla yıkadım da biliyorsunuz, ben Bingo giysi şampuanıyla test videosu çektim. Yumuşatıcısız bir şekilde yünlüleri yıkamıştım hatırlarsanız. Bir, birkaç ay önce, ya iki ay önce ya üç ay önce, kış ayıydı. Ee, tamamen yumuşatıcıyla yıkanmış gibi bana gelmedi. Tamam, yumuşaktı. Yumuşak, yum, yumuşak olarak çıktılar ama bir yumuşatıcıyla yıkanmış kadar da yumuşak değildi. Yani o hanımefendinin yu-, yumuşatıcıyla yıkanmış kadar yumuşak olduğunu iddia etmesi, gerçekten ben onun o deyişini mesela beğenmedim. Se-, ama yumuşak suların hakim olduğu yerlerde eğer bu böyleyse bilemem. Sadece ben kendi, e, çeşme sularımın sertliğinden dolayı olarak ben şu an bu yorumu yapıyorum. E, çeşme suyunun sertliği bu konuda biraz çok daha ön planda. Su sert olduğu zaman deterjanın aktifleşmesi de ser-, e, güç oluyor. Çamaşırların kokması da aynı şekilde. O yüzden, e, bazı şeyleri böyle göz önünde bulundurmadan sürekli olarak işte aa böyle şöyle sürekli olarak bunları böyle söylenmesini ben doğru olarak bulmuyorum. Yanlış bir tanıtım olarak değerlendiriyorum. Bingo giysi şampuanını yumuşatıcısız kullanan insanlar, e, sert suların olduğu yerlerde kullanan insanların, e, çok yanında olması gerekir. Çok çok yanında olması gerekir ki böyle şöyle mesela makineyle benim aramdaki gibi bir mesafe olması gerekir ki ancak o kokuyu alabilsin. Ama uzaktaki bir kişi asla alamaz.
Mümkün değil, alamaz. Onun kokusunu sanki yumuşatıcıyla yıkanmış gibi alamaz. Bazı yumuşatıcılar bile artık kokuları o kadar hafif ki şöyle makineyle benim aramdaki böyle bir mesafe bile olsa mesela yine, e, alması, kokuyu alması güçleşiyor. Ancak yıkama parfümü yapılması gerekir ki ancak o zaman alınsın onun kokusu. Yani bu konu hakkında da böyle, e, diyeceklerim bu kadar. Bu konu hakkında böyle benden sohbetli video bekleyenler, benim böyle fikirlerimi öğrenmek isteyen izleyiciler için bu söyleyeceklerim bu kadar. Bakın yirmi dakikada kapatacaktım videoyu. Şu an yirmi yedi dakika oldu. Neyse artık ben kapatayım. Başka bir videoda tekrar sohbet etmeye devam ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu videoyu ilerletmeden izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen ilerletmeden izleyin. Sizleri seviyorum. Başka bir yıkama videosunda tekrardan burada bekliyorum. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Ciao, adios. Paka paka.